Şimdi bunda yok, bunda kesilmiş.
Hadi git dalgaya doğru, seni çekeyim dalgaya doğru. Evet, Kıymet denize giriyor. Kıymet kaçıyor, dalga geliyor.
Gelirken.
Evet, röportaj yapalım.
Aa, yanıma geldi.
Evet.
He?
Anlat.
Dalga geliyor. Nasıl geliyor? Aa, çok güzel dalga geliyor.
Çok güzel dalga var değil mi?
Bak şimdi.
Şey istedi, bunu şeye göndereyim. Muhammed istedi, Muhammed.
Ha? Dalgaya böyle gönder. Aa, gel. Ay,
Dalga üzerimize geliyor. Acayip bir solağım var. Çok güzel.
Şu taraf daha şey bak o. Şu oraya gidemiyor. Şurada da ama motor geride kaldı değil mi?
Şu mu?
Hayır.
Öf be.
Geldi bu yanıma geldi.
Bizi görünce hızlandı ha.
Vallahi öyle.
Süper dalga var ha. Solağın çıktı, solağın.
Hani?
İşte solağın bu.
Bu.
Hı. Evet. Süper dalga.
Aa, geliyor yine bak.
Kıymet geliyor. Kıymet geldi.
Geliyor bak şimdi dalga.
Hı.
Huu.
Çok iyi oldu ha bu telefon işi.
Çok. Ay.
Ne kadar güzel değil mi?
Kaşıyı çekme, el bizi çekiyor aynı.
Çeksin, şimdi olacak.
Aa!
Üf, ne kadar güzel değil mi?
Öf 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 öf. Öyle dalganın yanında olayım.
Hadi git. Git de kaçarsın şimdi birazdan.
Ha, geliyor, geliyor. Ay.
Tamam, çekiyorum hepsini.
Düşün ben tam oraya gideyim. Şimdi hızlı da dalga gelecek.
Git. Tamam, kaçacaksın hadi.
Kim ne olacaksın denizin içinde ki? Gel bu üstüme. Hadi gidelim.
Tamam sen şimdi böyle tut bunu. Olduğu gibi. Ha, tut böyle benim tuttuğum gibi. Bana çevir. Beni gör beni.
He.
Bir yere basma aşağıdan tut.
Evet.
Beni gör. Beni beni.
Seni.
He.
Evet tamam.
Gördün mü?
Hı. Nereden göreceğim?
Görmüyor musun?
Gördüm gördüm geliyorsun. Hadi sen de çekin hareket. <laughs> Geliyor dalga. <laughs> Ayağın yana geldi. Fazla gitme götürür. Ay. Geliyor. Bu dalga çok geliyor. Hadi gidelim. Kapat.
İşte bizim tekneler burada. Hı? Teknelere kızağa çektik. Birkaç gün sonra boyayacağız bunları. Tekneyi de boyayacağız birkaç gün sonra.
Bunların değişmesi lazım değil mi? Daha kurumamış şuraya. Bak yosun tutmuş tekne.
Ya vurur mu? Daha yağmur yağmadı ki doğru dürüst.